Merhaba arkadaşlar, Caner Burak Oyun'a hoş geldiniz. Bugün size Five Nights at Freddy'sin 4 ikinci bölümüyle devam ediyoruz. Yani 4'ün 4. Ne?
Oo.
Arkadaşlar korkutucu bir oyun. Arkadaşlar sanki Undertaker geliyor.
O bak. Bak böyle saldır.
Hı. Arkadaşlar galiba bunun serisini çekeceğim.
Hı hı.
Freddy baktı arkadaşlar demin. Gitsene lan Freddy. Freddy bakıp bakıp duruyor.
Aa. Manyak mı? Arkadaşlar yine söyleyelim. Five Nights 5 çıkacakmış. Kanıtlar da varmış arkadaşlar. Yazabilirsiniz.
Onu çekmemizi isterseniz yani ama çıktığında. Freddy ya piç Freddy gitsene. Arkadaşlar şunu yapıp çıkınca gidiyorlar.
Hı hı. Uzun süre tutmanız gerekiyor zaten.
Zaten bunu biliyorsunuz. Tabletlerde. Saat 1. Acaba geçebileceğim bölüme Caner?
Belki. <clears throat> Bilmiyorum. Geçersin. Geçersin helal.
Saat 2.
Zaten biri ben geçtim, iki de sen geç bari. Nasıl saldırdı? Ha, Bonnie.
Hı.
Sen sola hiç bakmadın.
Baktım. Tam bakıyordum şimdi de. Bana gel.
Böyle uzun süre basılı tutman gerekiyor iki de.
Biliyor musun?
Biliyorsan neden o zaman yapmıyorsun?
Yapacağım.
Ve neden saldırıyorlar?
Tırnaklarıma bak ya. İstersen oynasın.
Sen video serisini çek.
Çok hızlı çabuk.
Arkadaşlar acaba şu üstteki ne? Onu bize söylerseniz çok iyi olur.
Ünlem mi?
Ne?
Canavar saldırabilir diyor. Ben bir şeyde izlerken gördüm, canavar saldırabilir diyor. 2 3'te uzun tut ve ses duyabilirsin diyor galiba. Ses. Öyle bir şey diyordu. Hani ben bilmem.
Bu çocuk harbiden salak, neye yatağın altına saklanmıyor?
Hı. Geri zekalı. Ölmek istiyor.
Yani. Arkadaşlar bu arada da kapı kapanabiliyormuş. Şöyle.
Ben yani gösterdim. Yani bilmiyormuş.
Ama bu salak hep kapıyı açıyor. Arkadaşlar galiba burada 2'de saldırıyor. Saat 2'yken saldırıyorlar.
Hı hı. Bir de saldırmıştılar da.
Hı.
Ve arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Five Nights gerçekte yok. Yani bildiğiniz üzere Five Nights Pizza diye bir yer yok.
Var.
Yok.
Var.
Nereden biliyorsun? Al göstereyim mi?
Göster.
Şimdi kayboldular. Her türlü iddiasına varım. Gerçek Burak, sana bir şey soracağım.
Ne?
Gerçek olsa bir kere haberlerde yayınlardı. Nereden biliyorsun?
Ne söyle.
Burak var diyorum.
Hadi söylesin bakalım.
Söyleyecek, merak etme, ben bunu seyrettim. Skalt kalt ne bak lan. Oo, büyülü elmalar bak. Bak. Ya aslında olmadı.
Aa.
Ya.
Saat 3 oldu.
Tamam.
İşte geçelim arkadaşlar.
Hı hı.
Bol şans dileyin. Arkadaşlar bu oyunu kimseye geçememiş.
Hayır, 6'yı.
6'yı geçememiş. Korkusundan. Acaba biz geçebilir miyiz? Geçersek arkadaşlar o kadar fazla like bekliyoruz.
Ama geçen olmuş da olabilir.
Ya belki çıkar.
Dur.
Ay 5.
Ne 5 oğlum, daha 5 çıkmadı.
4.
Hadi. 2 saat kaldı.
Gelin bakalım. He, Mark'lı.
Ya lan.
Ne?
Tuş takılı kaldı. Ya bu Bonnie de hep bana bakıyor. Saat 4 oldu. Lan. Gitmiyor. Heh.
Marketler de oynuyor.
Saat 5, hadi be bir saat. Daha da. İnşallah geçerim, inşallah geçerim. Çabuk.
Var ya, anne Freddy'nin bebekleri var ya.
He.
Aman marketleri gördün mü? Tam saldırırken Foxy.
Adam biliyor oynamayı.
Bak şimdi. Bak bırak bırak bırak. Baş.
Yine saldırı soktu.
Soktu. Ne?
Aga oynasana bir sen be. Dene bakalım.
Evet. Hani ben bir de oynamayacaktım Burak.
Dene oğlum bir kere. De. Sen iyi oynadın.
Bir ne kite tıkladım ben?
Altına tıklayacaktın, ne yaptın?
Altına tıkladım zaten.
Boş ver. Oynayalım. Arkadaşlar canını geçer sonra
Evet.
ben.
Bu bölümün de sonuna gelelim yani.
Evet arkadaşlar, bu bölüm daha sonuna geliyoruz. İyi günler, iyi günler. Abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı